Hoş geldiniz. Ne yaptın? Hallettin mi arabayı? Evet abi, sanayiye çektirdim. Fazla bir işi yok gibi. İyi, bizim kimliklerle ehliyeti falan da almış kim aldıysa. Onlara da bir bakıver. Tamam, ben hallederim abi. Evde durumlar nasıl? Herkes evde mi? Evdeler abi. İyi, Günaydın. Günaydın. Aşk olsun Ferhatcığım. Bacın evlendi. Bir abi olarak düğününe gitmemişsin. Sen, sen haklısın Andan hanım Şimdi bunların ikisi de benim sözümü dinlememiş, evlenmişler ha? Ben bunların kafasına sıkacağım, teker teker. Yalnız, senin oğlunun kafasına silah dayar dayamaz geri vitese bastın hayırdır, hı? Hayırdır üstüne kan sıçrayacak diye mi korktun ha? Ben kimin kafasına sıkıp kimin kafasına sıkmayacağımı iyi bilirim. Benim asabımı bozmayın. Sizin alayınızı... Gel benimle Abidin. Tak, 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 t tak, tak, a k tak, a k tak, tak, a k tak, tak, a k tak, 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 t k k a tak, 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 a t a a k k t a Gelinlik giydi mi? Evet. Aldım bir şey. Yakışmıştır ama. Yakışmıştır yani ona. İlla yakışmıştır. Çok yakıştı. Prensestir yani benim kardeşim. Öyledir. Gelen giden oldu mu? Ha? İşte Yiğit geldi. Suna bir de teyzem işte. Sonra... ...biz hmm. sizi Hülya'da nikah şahidimiz oldu. Ferhat, teyzemin oğlu. Söyle. Bak Yiğit'e de söyledim. Ben senden kardeşini değil, emanetini alıyorum dedim. Yeter Hanım nerede? Bolu'ya gitti. Ne? Belki bana da bir geçmiş olsun Demek istersin Aslı'cığım. Yeter Hanım'ın yaptıklarından ötürü. Ne oldu ne yaptı ki Yeter Hanım? Ne yapacak? Kızı merdivenlerden aşağı etti. Kızcağız bebeğini kaybetti. Ne? Peki siz ne yapıyordunuz o sırada? Sen dur bakayım bir dayı. Siz bana söyleyin bakayım ne oluyor ne bitiyor ha? Sen biliyorsundur konuşsana. Konuş. Ferhat. Hadi. Yapma. Bakın bu evde garip garip şeyler dönüyor. Harbiden söylüyorum. Ben ayarlarımı düzeltip geliyorum. Benim ayarlarımı bozmayın, fena olacak ha. Harbiden söylüyorum, fena olacak yani. Bu evde neler olduğunu bilmezsin tabii Ferhat. Çünkü evde değilsin. Sevgili kardeşi Yiğit Savcı da beni ayağına çağırdı. Bir havalarda sorguya çekti ha. Senin bundan da haberin yok tabii. Bak sen benim kardeşim hakkında fazla konuşmaya başladın Ne olur ha? dur. Ne olur dur. Ne olur. Ne olur. Hadi. Ulan ben sizin var ya. Tamam hadi. Lütfen. Ulan var ya. Hale bak. İyice aslanın uydusu olmuş. Yazık. Çok yazık. Anne. Ne gerek var şimdi teyzemin itti kalktı sohbetini açmaya? Ne oldu? Kayınvalidene laf geldi diye üzüldün mü oğlum? Ha Abidin'cim? Ha güzel oğlum. Oğlum demekte de zorlanıyorsan Abidin diyebilirsin. Ya da Abuş. Sen seç. hayır başlayacağım yani ben şimdi hepsinin nafrasına tafrasına da. Ya Ferhat değişmeyecek. Sen şu an sinirleniyorsun ne oluyor? Değişmeyecek hepsi aynı. Sen şu Yeter'i ara bakayım. Ara bakayım şu Yeter'i bir. Neymiş bu bebek meselesi? Tamam ararım. Yok bir şeyler dönüyor zaten. Bir sıkıntı var da ben çözeceğim. Her türlü çözeceğim yani. Yok geliyorlar Yeter namu vurdu falan diyorlar. Yiğit zaten sus pus. <laughs> şimdi idil meselesi var. Yok bebek mi itmiş, Yok merdivenden mi itilmiş? Ne diyorlar? Onun da ilgili bir şeyler söylüyor. Şunu ara bakayım ne oluyor? Sen bir sor. Tamam. Bebek meselesi de neymiş öğreniriz. Oldu mu? Alo Sunacığım. Merhaba Aslı'cığım. Ne haber? Nasılsın? İyi. Sen nasılsın? İyiyim ben de. Ya ben seni şey için aradım Aslı. Biz Özgür'le beraber parka gideceğiz de. Eğer işin yoksa müsaitsen sen de gel diyecektim. Hem birazcık böyle laflarız da. Tamam. Anlaştık o zaman. Görüşürüz. Tamam. Görüşürüz o zaman. Hadi bay bay. Hayırdır? Suna. Özgür'ü parka götürecekmiş de. Benimle gelir misin diyor. Herhalde bir şeyler konuşmak istiyor. Beni bırakır mısın? Ara değil sizi. Götürür sizi. Sen bırakır mısın dedim. Aslı zaten sinirim başım yani her türlü görüyorsun yani delilmiş durumdayım. E tamam işte ne yapacaksın burada durup deli mi çıkmak istiyorsun? Hadi bırak beni lütfen. İyi tamam yürü. Neden burada kalırsam kafaları gözlerini patlatacağım yürek. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.